Murat abi sen nasıl kaçıyorsun?
Burası yıkılmasını isterim yani. Şimdi bunu söndürdük itfaiye ama yarın yine insanlar toplaşacak burada içenler. Yani gene yarın yangın çıkacak. En azından yıkılması daha hoş olur yani. Ahmet Başkan'a sesleniyorum, bunu yıktırsın.
Ahmet Sarıkurt, evet.
Evet. Ahmet Başkan'a sesleniyorum, yıktırsın bunu abi.
Evet, bu görüntüyü de söyleyelim Osman abi. Bak bu görüntüyü de alalım. Uyuşturucu masası.
Yani yarın bir evlere sıçrarsa
Lazım.
Yıkılmasını istiyoruz. Yani bir sürü dilekçe de verdik. Yani bir değil 20 tane komşumuz burada dilekçe verdi.
Ferhat burası Ferhat dinliyor musun?
Yani madde bağımlıların uğrak yeri haline gelmiş.
Bugün yarın, bugün yarın. Evet.
Burası yıkılması yarın bu evlere sıçrayacak yangın.
Evet.
Daha kötü olacak abi.
Allah'tan bugün yani başka yerlere sıçramadı.
Gel oğlum gel.